Yıl bin dokuz yüz doksan iki. Batı dünyasının insan haklarını dilinden düşürmediği günler. Kafkaslardan gelen bir haber sadece Türk dünyasında yaşayanların değil, bütün insanlığın yüreğini dağladı.
Əmim oğlu yoxdur, uşaqları yoxdur. Yoxdur.
yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Azerbaycan'ın Hocalı kasabasına giren Ermeni güçleri, vicdan sahibi herkesin tüylerini ürperten bir katliam gerçekleştirdi.
Fikrimden geceler yatabilmirəm.
Ermeniler çoğu kadın, çocuk ve yaşlı, savunmasız altı yüz on üç Azerbaycan Türk'ünü katletti.
iyirmi altısı fevral Xocalı faciəsi bütün Xocalılar kimi bizim ailədən də yan keçmədi.
Milləti hamısını qırdılar, tökdülər, uşaqları, körpələri, hamısını öldürürdülər vəhşicəsinə.
Bütün qadınlar, yaşlı adamlar, hamısı beləsinə meyitlər üst-üstə.
bin iki yüz yetmiş beş Azerbaycan Türk'ü de esir alındı. sekiz yüzü daha sonra serbest bırakılsa da beş yüze yakın Türk'ün akıbeti belli değil.
Ermənilər bizi yaman günə qoyma.
Azerbaycan halkı katliama uluslararası kamuoyunun hala tepkisiz kalmasını sorguluyor.
Nə üçün cəzalandırmırlar? Onlar mütləq cəzalandırılmalıdırlar.
Bütün dünya insan haqlarından danışır. Hanı insan haqları?
Gün dolayısıyla binlerce Azerbaycanlı başkent Bakü'deki Hocalı Soykırım Anıtı'nı ziyaret etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev anıta çelenk koyarak saygı duruşunda bulundu. Hocalı şehitleri Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği'nde düzenlenen törenle de anıldı. Azerbaycan ve dünyanın birçok ülkesinde düzenlenen etkinliklerle de katliam lanetlendi.